Şimdi neden bilmiyorum ama kolektiften şöyle bir enerji geldi. Daha doğrusu e, ne tarz bir video çekeceğime dair işaretler ararken gelen bilgi şuydu. Akrep burçlarına bir yardım çağrısı <laughs> aldım. Akrep burçlarının şu an içlerinde bulunduğu e, durumu bilmiyorum. Yakında, yakınımda bir akrep burcu yok. Fakat e, akrep biliyorsunuz dönüşümün simgesidir. Dönüşüm yaşayan herkes için hayatında bir değişiklik olan olabilir. Yeni terk edilme, terk etmeyi düşünme, bulunduğu yeri terk etmeyi düşünme, taşınmayı düşünme, e, hayatında yeni bir döngüye başlayan herkes için, bu evlenecek insanlar için de olabilir, e, çocuk doğuracak insanlar için de olabilir. Hayatında bazı şeylerin köklü bir değişime geçtiği döneme girdiğini düşünen herkes için olabilir bu açılım. Ee, evet, bu e, akrebin temasını bir önden açıklamak istiyorum. Küllerinden yeniden doğan anka kuşu, simurg, feniks. Yani e, bu temaları zaten internetten araştırdığınızda ne olduğunu bilirsiniz. Küllerinden yeniden doğmak. Evet, kendini öldürüp, e, mevcut durumu öldürüp, ölmeden önce ölüp doğmakla ilgilidir. Şimdi e, bu tema üzerine bir açılım yapacağız. Şifa olmasını diliyorum. Öncelikle sormak istiyorum, neden akrep burçları veya akrep teması dönüşüm yaşayan insanlar bir yardım istemişler? Öncelikle onu soracağım. Evet, neden? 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 Evet, gördüğünüz gibi yeni başlangıçlar. Ee, sanırım akrep temasındaki kişiler, belki yükseleninde akrep, Plüto bulunan herkes, değişiklik yapmaya hazırlanan herkes, kendi sığınaklarından, kendi ruhsal sığınakları olabilir bu, güvenli alanlarından veya konfor alanlarından çıkmayı planlayan herkes, yeni başlangıçları planlıyorlarmış. Neden yardım istediklerini sordum. Belki de yeni bir aşka başlayacak kişilermiş bu yardım isteyenler. Bunun nasıl bir süreç olacağını sorduklarını düşünüyorum. Çünkü burada kalplerini açmaktan korkan bir grup var. Evet, her şey zaten kalbimizi açmayla ilintili arkadaşlar. Günün sonunda ne kadar sevdiğimizle ölçülüyor. Hayatımız biliyorsunuz, kalbimize bir kantara koyuyorlar. Tüyden hafif mi değil mi diye bakıyorlar. Hemen bakıyoruz. Evet, <laughs> yani şimdi ben ne diyebilirim ki? Az önce kurduğum cümleyle <laughs> ilintili çıkıyor. Mucizeler, kadim bilgelik ve gizli bilgi, akış kayıtlar, sessiz anlayış. Şimdi burada bu dönüşüm sürecine girmiş herkes için, yani ben bunu defalarca söylüyorum, her açılımımda çıkıyor, yani kolektifte o kadar büyük ihtiyaç var ki kalbi şifalandırma ve kendini sevmenin gücünü Galiba böyle saatlerce anlatmam gerekiyor. Bu şu demek, günün sonunda az önce söylediğim gibi günün sonunda ne kadar sevdiğimizle, aşkı ne kadar kabul ettiğimizle ilintili hayatımız. Şimdi bu birisine olan, birisine karşı hissettiğimiz sevgiden bahsetmiyor sadece. Sevginin en derin anlamıyla, aşkın en derin anlamıyla keşfetmek ve buna olabildiğince kalbimizi açabilmek. Yani bu nedir? Yaratılış bir kere zaten aşkla arkadaşlar. Yani bizi yaratan gücün en üst katmanlarında, en üst yerlerinde bir aşk arketipi var. Yani severek yapmak, severek var olmak. Öncelikle bir kere elinizin değdiği her şey, öncelikle eliniz. Elinizi sevmek, kendinizi, kendi kalbinizi, kendi varoluşunuzu sevmekle ilintili bir açılım bu. Dönüşümden korkmanız, ne olacağından korkmanız tamamen kendinizle ilişkinizle alakalı. Bir kere yeni bir şey oluyorsa zaten onu siz istediğiniz için oluyordur. Bırakamıyorsanız da kendinizi yeterince sevmediğiniz için ve olasılıkların iyi olabileceği ihtimaline inanmadığınız içindir. Bunu kalbi şifalandırarak çözebiliriz. Kalbi açmak bir anlamda şuna da denk geliyor. Akıl, beden, ruh dengesini sağladığınızda, duygusal teşebbüslerden, işte korkulardan, endişelerden kurtulduğunuzda kalpteki duygular nötrlenir ve olması gerektiği gibi akar bütün enerjiler. Burada bakalım mucizeler ne demiştik? Yeniliklere açık değilsiniz. Mucizelere de açık değilsiniz aslında. Gene kalbinin ortasında bir ışık tutan bir rahibe var burada. Yani demek ki artık endişeden kurtulmak gerekiyor. Kendinizi akışa ve ilahi olanın sevgisine bırakmanız gerekiyor. Bütün kartlar bunu söylüyor. Yani son üç gündür yaptığım bütün açılımlarda e, kalbi şifalandırma kartı çıktı. O kadar çok çıkıyor ki e, kendini sevemeyen bir ruh var. Gerçekten yani hayatınızın sonuna kadar kendinizle olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Yani siz kendinizi sevmezseniz başkası sevecek birini aramanız o kadar mantıksız ki. Siz kendinizi yeterince sevemiyorken veya hayatınızda olan şeyleri bir kere her şeyi herkese affetmek gerekiyor. En başta kendinizi. Hata yaptığınızda, yanlış yaptığınızda, çirkinlikler olduğunda, yalan söylediğinizde bir kere hayatımızda başımıza gelen her şey bizim elimizden geliyor. Yani böyle kendi kendine olmuyor. Bilinçaltımızda şifalandıramadığımız karanlıklarımız sebebiyle geliyor başımıza kötü şeyler. Ve bu başımıza gelen her türlü kötü şeyden ders alabildiğimiz sürece on, o karanlıkları aydınlığa taşıyoruz. Nitekim burada gizli bilgi, akışık kayıtlar, sessiz anlayış diyor. Bir itiraz etmeden, bir üzülmeden, bir endişe etmeden önce bu her türlü olayda başımıza gelen, ya ayağınıza taş değse oturup bu taş neden şu an benim ayağıma değdi? Acaba benim e, bu yolda şunlara şunlara dikkat mi etmem gerekiyor gibi sessiz bir anlayışa geçmeniz gerekiyor. Evet, gizli bilgilere e, ulaşabilecek e, bir grup da olabilir bu videoyla karşılaşan insanlar. Akrebin arketipi zaten E, gizli bilgilere ulaşandır. sekizinci ev e, aynı zamanda okült bilgiler, ölüm ve yeniden doğuşla çok alakalıdır. Bu gizli olan, yani yaşarken fark edemediğimiz, maddesel dünyada çok anlamlandıramadığımız, anlayamadığımız, gözle göremediğimiz e, temalardır aynı zamanda da. E, bunlara ulaşabilecek potansiyeli olan bir grup da var şu an bizi izleyen. <clears throat> Tabii kalbini şifalandırdığı oranda, mucizelere inandığı oranda bu gizli bilgileri açabileceklermiş. Bu nedir mesela? Gizli bilgiler. Ee, tayyi mekan, tayyi zaman en yüksek level'ı olsa da e, bu bir kendi karanlıklarını aydınlığa çıkarmak olabilir. Telepati, telekinezi. Yani bu e, insanlığın aslında kayıtlarında, akaşik kayıtlarında olan e, pek çok yetenekleri olabilir. Sezgisel yetenekler olabilir. Evet. Beyhudelik ve şövalye. Kılıç üzerine şövalye çıktı. Ee, burada yirmi yedi, burada yedi çıktı bu arada. Kaçırmadan o benzerlikleri de alalım. Ee, aşıklar ve aşk, yani ne diyebilirim ki? <laughs> Aşıklar ve para prensi. Kimimiz hala paraya aşık arkadaşlar. Yüce. Ee, gene bir prens ve çalışma. Evet, burada elinizle, elinizle yaptıklarınızla e, mutlu olamadığınızı görüyorum. Yani biraz böyle kılıcımı çekiyorum ama boşuna çekiyorum. Bir şeylerle savaşıyorum ama boşuna savaşıyorum hissiyatı aldım biraz. Bir prens, bir şövalye var. E, hala döngüsünü tam olarak tamamlamamış, olgunluğa eriştirememiş e, kişiler var aramızda. Yapılan her şey beyhude ya. Yani bunu ne amaçla yapıyoruz ya diyen ve bundan korkan, hareket etmeye korkan kişiler var burada. Arkadaşlar ne yaparsanız yapın, her şeyin bir anlamı var. Yani hiçbir şey yapmasanız bile. Fakat e, emekleri, yani gerçekten emek gerektiren bir süreçteymişiz aynı zamanda da. E, biliyorsunuz zaten hiçbir şey emek vermeden e, oluşmuyor. Yani bu gizli bilgiye ulaşmak için de, e, dönüşümünüzü tamamlamak için de ya da bu e, aşırı değişikliklerin hayırlı olabilmesi için de gerçekten gene zaten akrebin gezegenlerinden biri çıkmış. Bu çalışmak diyor ya. Para, yani burada sadece para olarak değerlendirmeyeceğim. Gerçekten elinize kazanımların, her türlü konuda kazanımların geçebilmesi için emek verilmesi gerekiyor. Burada e, toy bir prens görüyorum. E, kılıcını çekmiş, sadece sallıyor, sinirleniyor. İşte ona isyan ediyor. Gıcık oluyor, ötekine düşmanlık yapıyor. Yani burada e, düşmanlık yaptığınız kişi sizsiniz. Bunu unutmayın. E, enerjilerinizi her zaman temizde tut, temizde tutmakta fayda var. Yani başınıza gelen konularda, yani bu En büyüğünden bir dolandırılma bile olabilir. Neden geldiğini sorgulayın. Bunun başınıza neden geldiğini sorgulayın. Bir aldatılma, dolandırılma, terk edilme. Yani, e, buradaki mucizeleri görmek evet çok zor arkadaşlar. Fakat sizin enerjilerinizde aşırı uçlarda. Yani bu akrep temasını başından sonuna dinliyorsanız zaten sizin de enerjileriniz aşırı uçlarda. Yani, e, bir şey dönüştürme gücüne de sahipsiniz. O zaman bunun için çalışın. Yani evet, burada boğa temasını da gördük. Yani para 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 çıkıyor aslında. Ee, burada e, az önce eleştirir gibi hala paraya aşık insanlar gördüm dedim. Fakat e, aşkını elle tutulur halde, tutkusunu elle tutulur kazanımlara çevirecek bir grup da görüyorum burada. Evet, bir şeyi çok seversiniz ve e, ona olan aşkınızdan aslında oturur, emek verir, bir şeyler var edersiniz. Gerçekten bu akrebin en güçlü temalarından da biridir. E, aşırı uçlara gider fakat o tutkusunu kullandığında da gerçekten ciddi anlamda en başarılı olan burçlardan biridir. Burada sadece akrep burçları için konuşmuyorum. Dönüşüm isteyen, dönüşümden korkan veya bir dönüşüm sürecinde olan herkes için konuşuyorum. Bir e, aşk hikayesi için de konuşuyor olabilirim derken Aziz Azize ruh eşi bağlantısı çıktı arkadaşlar. Evet, bir dönüşümdeymişsiniz. Bir aldatılma söz konusu olmuş olabilir. E, bir kandırılma söz konusu olmuş olabilir. E, kılıcınızı çekmekte haklıymışsınız. Fakat bir ruh eşi veya ruh ikizi bağlantısı görüyorum burada. E, ve aşk, aşk, aşk. Şurada da aşıklar, burada da aşıklar. Kesinlikle bu, bu açılım yani gerçekten bir aşk üçgeni içerisinde <laughs> gidiyor. Bir kere zaten içinizdeki tutkunun, bakın bu da yani Satürn'le ilişkili ve e, takıntılarla da ilişkili bir kartmış. Burada cinsel olarak bir aldatma görüyorum. E, duygusal pek bir şey göremiyorum. Yani duygusal derken tutku da bir duygudur. Fakat e, burada ihtirasından ve aşkından acı çeken bir grup var. E, bu sadece bir kişi olmayabilir. Belki işine aşık birisidir ve e, hata yapmak onun için böyle bir ihtirassız durumlara e, sokuyordur onu. Bu yine aynı tema. Yani dönüşmeniz gereken nokta zaten tam olarak bu. Aşırı tutkulu olduğunuz, aşırı bağımlı olduğunuz konularda e, sevgiye yönelmek. Burada ruh eşi bağlantısının e, sizi hatalara veya e, aşırı uçlarda tutkusal, ihtirassal durumlara atacağını görebiliyorum. Burada kılıç kraliçesi kılıcını çekmiş, hükmeder bir halde duruyor. Evet, bu konuyu olgunlaştırmamız gerekiyormuş. Ne yapmamız gerek peki? Bize tarot yardımı etsin. Evet. Akrepler, aldatılmış olabilirsiniz veya e, yükseleninde Plüto bulunan, e, yükseleni akrep olan, evet dönüşüm dedik zaten. Bir bir üst üste geldi. Hareket anlamına da gelir. Ego çıktı, sahip çıkma çıktı, korkular çıktı ve her zaman olumsuza odaklanma çıktı. Evet arkadaşlar, bu aldatılma konusunda döneyim mi dönmeyeyim mi gibi soran varsa aranızda e, tekrar korktuğunuz başınıza gelebilir diyebilirim. E, fakat bu durumun sebebinin egonuz olabileceğini de söyleyebilirim. E, mevcut durumda e, bırakamadığınız, bağımlı kaldığınız şeyler ve o benim diye sahiplendiğiniz, ego yaptığınız şeyler yüzünden e, acı çekiyorsunuz şu anda. Yani acı çekme sebebiniz bu. Biraz bırakabilmeyi denemelisiniz. Yani size bu e, ne yaşadıysanız bu durumun e, ilahi kazanımlarını görmek durumundasınız. Yani o kadar kendinizi değiştirmekten korkuyorsunuz ki ya hayır o benim dedim ve benim olacak diye bir hırs var burada. E, size bu e, sıkıntılı durumun hayrını göremiyorsunuz. İşte bunu dönüştürmelisiniz. E, ne yapacağız? E, evet belki de benim için iyi değildi. Şuna yönleneyim. İkinci plan şunu yapayım. İlahi olarak bazı işaretleri okumayı öğreneyim. Kendimi bu konuda biraz dönüştüreyim. Evet zaten ruh ikizleri insanı dönüştürmeye gelir arkadaşlar. Yani kendi karanlık yönünüzle karşılaşırsınız. Aa ben çok kıskançmışım. Aa ben çok egoistmişim. Aa ben dışarıdan böyle kendini beğenmiş gözüküyormuşum ya. Bunları fark etmeniz içindir zaten bu durumlar. Yani e, evet bunu dönüştürüyorsunuz ve ilahi yardımınız da elinizde. Zaten bunu dönüştürmek gücü tamamen sizin elinizdeymiş. Yani eğer tekrar böyle durumlara girmek istemiyorsanız, bu tutkunuzu hayırlı bir şeylere çevirebilmek istiyorsanız korktuğunuz yönlerinizle yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Aldatılmaktan mı korkuyorsun? Aldatıl abi, bir kere gör. Evinden çıkmaktan mı korkuyorsun? Bunun çözümü zaten evinden çıkmayı denemektir. Yani bir işe atılmayı düşünüyorsun ama başarısız olmaktan korkuyorsun. Ne yapacaksın? Atılacaksın. Korkarak bir şey olmaz. Bu, bunu dönüştürebilmek için yapabileceğiniz en iyi şey <laughs> adım atmak. Adım atmak. Evet, duygular. Duygular dengesiz, dengesiz. Duygularımız dengesiz. Evet, aslında üçüncü, dördüncü kişilerden dolayı e, dengesizmişiz arkadaşlar. Bizim dışımızda olan belki aile, aileden insanlar, aile büyükleri, eş, dost, e, çoluk çocuk, yani bu çoluk çocuk değil daha çok bu aile büyükleri ya da sizin yaşınızdaki insanlar. E, bunlardan dolayı fazlasıyla el alem ne der e, duygusuyla hareket ediyor olabilirsiniz. Bunu da görün diyor, bunu dönüştürün. Çünkü sonucunda gerçekten güzel bir teklif geliyor size. Ne teklifi geliyormuş? Dualarını ettiğiniz, evet ya, bu dünyada şuna ulaşmalıyım dediğiniz her neyse sonucunda buna ulaşacağınızı görüyorum. Evet, akrep teması olan herkes için, kendini yeniden doğurmaya çalışan e, büyük bir dönüşüme giren herkes için sonucumuz evet yeni dünya bu dediğiniz, dua ettiğiniz şeylerin teklifi. Fakat dediğim gibi bu aşırı bağımlılık ve tutku yaptığınız şeyleri e, nerelerde hata yaptığınızda bakar ve e, hayatınızdan çıkması gereken şeylere izin verirseniz, yani kalbinizi şifalandırır, kendinizi bu aşırı e, uçlarda bulunan duygulardan kurtarır ve bunları dengelerseniz, mucizelerden görür, e, mucizeleri görmeye başlarsanız ve sığınağınızdan çıkarsanız diyorum. Şifa olsun arkadaşlar. Bakımımızı beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Ne tarz içerikler görmek istiyorsanız onları belirtmeyi unutmayın. Ee, aynı zamanda TikTok'ta canlı yayınlarımız oluyor. Oraya gelmeyi de unutmayın. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.